Yamaç, ne yapıyorsun oğlum? Tablet mi oynuyorsun?
Anneciğim bana ayıcık getirir misin?
Ayıcık mı getireyim?
Evet.
Getiririm. Dur getireyim. Ayıcıklarını alayım da getireyim hemen. Neredeydi ayıcıkların senin? Hmm, en çok bunu seviyor. Bunu götüreyim. Getiriyorum oğlum. Yamaç bak, en sevdiğini getirdim.
Aa, ben de bakın oynuyorum.
Al yanına. Evet.
Şimdi Mickey Mouse'u getirir misin?
Mickey Mouse'unu da mı getireyim?
Evet.
Tamam, onu da getireyim. Olur. Allah Allah. İyice bebek oldu bugün bu. Mickey Mouse'unu istiyor bu sefer. Mickey Mouse'unu da götürelim. Mickey Mouse'unu da getirdim oğlum. Bak. O da mı yanında oturacak?
Evet.
Tamam. O da yanında otursun.
Ona oyun oynayacağım.
Efendim oğlum?
Bana bir, bir, bir tane de bir bonda süt getirir misin?
Biberonda süt mü?
Evet.
Bardakta getirebilirim. Biberonda içme yani. Bardakta getireyim, olur mu?
Minan bebek ama o içebilir orada.
Sana bardakta süt getireyim. Olur mu?
Olur.
Sütünü de getirdim Yamaç. Ama sana bir şey oldu bugün. Sen bebek mi oldun ya?
Hayır.
E neden sürekli benden oyuncak istiyorsun? E, süt istiyorsun. Bence sen bebek oldun. Bak lütfen artık büyü, tamam mı? Böyle bebekle sütle uğraşmak istemiyorum, ayıcıkla falan ya. Büyüseydin keşke biraz ya Yamaç. Hemen büyüseydin ne güzel olurdu, değil mi? Kocaman olsaydın keşke hemen.
<laughs> Bak annem öyle diyor ki. Anne, ben istiyorsun anne. Bekliyor. Süt istiyor. Annem benim istiyor. Annem bilmemi istiyor. Şifa şarkılara.
Aç. Anneciğim artık. Aa, bu da ne? Kasların çıkmış. Ne yaptın sen?
Ben yaptım.
Sen biraz önce bebek değil miydin?
Ben yaptım.
Nasıl ya oldu bu?
Ben yaptım.
Dövüş bakalım, nasıl dövüşüyorsun? Gel vur bakalım şu yastığa. Dur şuraya koyayım, dur. Vur bakalım yastığa. İnanmıyorum sana ya. Aa, aa, güçlenmişsin. Dur bakayım şu şeyi koyalım. Buna vur bakayım. Aa, Yamaç sen bunu nasıl yaptın? Ne çalıştın, doğru söyle. Yoksa sen dumbbellları mı kaldırdın?
Çalıştım. Evet.
Nasıl kaldırdın? Aa, aa, her şeye saldırıyor. Yamaç sen büyümüşsün. Oynamıyor musun artık bebeklerle? Oynamayacak mısın? Aa, spor yaptın demek sen. Ya sporunu bana da göstersene, ben de yapayım. Nasıl yapılıyor? Aa, ne yapıyorsun ya? <laughs> Sporunu bana da göstersene bir.
Bak.
Yardım edeyim mi? <laughs> Ne yaptın? Şınav mı çektin?
Evet. Böyle
Bir de ne yaptın? Onu, Aa, o çok ağır değil mi ya?
bunu, kal, bunu kaldım.
Kaldırdın. Ya sen çok güçlenmişsin. İnanmıyorum sana ya. Aferin sana, büyümüşsün. Bebek değilsin artık. Ah! <laughs> Çakacaktın annem. Ay çok güçlü, elim acıdı elim. Bir daha yap bakayım. <gasps> Elim çok acıdı Yamaç. Ne yapıyorsun? Ay Yamaç sen çok güçlenmişsin. Seni ben en iyisi dövüşe göndereyim. Spora göndereyim. Göndereyim mi?
Dövüşe gönder.
Göndereyim mi? Basketbol mu dövüş mü?
Dövüş.
Dövüşe. Tamam, dövüşe göndereyim.